Evet, siz sayın dinleyici kardeşlerim, burada Baklan'da Tekke Camisi'nde siz kardeşlerim için canlı olarak Erzurum kilidini okuyacağım Allah izin verirse. Erzurum kilidi mülkü İslam'ın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Erzurum derbendi ehli imanın, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Göl yerinde elbet sular bulunur, yine vardır deyip ümit olunur. Yine bugün bin bahaya dönür, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Ramazan'da bir alişan ederler, o şehri siyami zişan ederler. Fakirler gönlünü gülşen ederler, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Civanlar pirlere hürmet ederler, duasını almaya gayret ederler. Ramazan'a güzel hürmet ederler. Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Vaizleri kürsüleri bezetmiş, candan geçmiş emrullahı gözetmiş. Allah için sohbetini uzatmış, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Bin bir hatim nuri arşı doldurmuş, bela musibeti yerden kaldırmış. Düşmanları kahreylemiş, öldürmüş. Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Dilerim daime gani keremden, kaldırmayan nuri irfan didemden. Bizi halas ede dert veremden, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Bizi halas ede bu koronadan, Mevla'ya emanet olsun Erzurum. Mevla'ya emanet olsun Türkiye'm. El Fatiha.